Arkadaşlar, sizlerle bugün ne oynuyoruz arkadaşlar? Sizlerle bugün Angry Birds oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu an ben ne yapıyorum? Evet, şu an evet, ben de buradayım. Neyse, ben kendimi kaldıracağım arkadaşlar. Ee, şu an sesim geliyor mu bilmiyorum ama e, belki de geliyordu. Hadi bakalım arkadaşlar. Oyunumuz başlayacak. Like ve abone arkadaşlar, like ve abone olmayı unutmayın. Yapın arkadaşlar, gömşürün çocuğum, gömşürün. otuz iki bin beş yüz like bekliyorum bu videoya. Bu videodan sonra e, arkadaşlar ne gelecek? Şey gelecek arkadaşlar. Neydi arkadaşlar onun adı? E, Dandyman gelecek. Dandyman'i bilenleriniz vardır. Şu an arkadaşlar bekliyoruz. Tabii ki de ben sizin için bekletmeyeceğim. Hadi bay bay. Bu arada bekletmeyeceğim sizi. Hemen videoyu durduracağım. Hadi bay. Arkadaşlar oyunumuz açıldı. Gördüğünüz gibi. Bakın şu an yükleniyor. Arkadaşlar. Bakın başladı şu an. Burada bunu kabul et. Evet diyoruz. Sonra biraz daha gördüğünüz gibi klasik Angry Angry Birds, ee, bir tane kuşumuz var. Dur. Dur. Şöyle yapacağım. Attım. Tabii ki arkadaşlar o şeyi öğretecek, o gücü öğretecek bazı bir yerde arkadaşlar. Şu an anlamıyorum neyi. Kuzenim Cevdet'le videoda çekebiliriz. Ben de böyle kuzenim Cevdet'le çekebiliriz. Kuzenim Cevdet Cuma'ya gitti de arkadaşlar. Bu arada Cuma e, kab namazı kabul olsun. Bilmiyorum nasıl söyleniyor. Bakın arkadaşlar. Ekrana iki kere basıyorsun. Tam ortasında ekrana iki kere basıyorsunuz. Bu işe yarar arkadaşlar. Zaten öğretiyor. Tabii ki ben bunu bildiğim için araya geçtim. Anam aldı ya la. Arada arkadaşlar böyle e, şeyler de var arkadaşlar. E, düşmanlar da var. Büyük düşmanlar, yani usta düşmanlar var. Usta düşmanlar derken yani patronları var arkadaşlar. Şu an patron aldı gitti. Bir sürü patron var oyunda. Arkadaşlar şu an bekliyoruz.
Hadi açıl ya. Arkadaşlar ben buraları durdursam mı acaba? Neyse durdurmayın arkadaşlar, siz atlarsınız. Mobizeni de şuraya alalım. Ha, sonunda açıldım. Arkadaşlar böyle sizin için geçeceğim. Arkadaşlar oyunumuz son. Arkadaşlar oyunumuz sonunda açıldı. Oyuna diyoruz arkadaşlar. Orası eğitim moduydu. Orası eğitim modu. <coughs> Eğitim modu olduğu için arkadaşlar öksürdüğüm için özür dilerim. Hasta değilim. Normal öksürdüğüm susuzluktan. Birazdan video bitince su içerim arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada bu video on dakika olacak. Bu arada arkadaşlar tam T N T'lerin olduğu yere atın ki gördünüz mü? T N T'leri atınca oluyor. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Ya hadi abi, bir saat bekleyeceğiz biz senin animasyonunu, Allah Allah. Arkadaşlar bir de başka bir kanalda e, beni bulabileceksiniz. Mustafa diye e, bir yerde arkadaşlar Call of Duty videoları çekeceğim. Mustafa diye bir yerde arkadaşlar görürseniz Call of Duty Mobile. Tabi göremezsiniz. Bulmanız da zor olacak. Tabi İnşallah bu videoya güzel like gelir. Arkadaşlar like ve tekrardan söylüyorum, like ve beğen atmayı unutmayın. Bakın o kadar uğraşıyoruz, Allah Allah. Allah Allah. Bu arada arkadaşlar ben videoları montajlamıyorum. Neden montajlamıyorum? Çünkü ben böyle işleri bilmiyorum. Kuzenim öğretir. Şimdi neyi açsak? Ee, hocam ben şunu açacağım. Büyüyü açacağım ya. Aç aç büyüyü. Çünkü o bir işe yarayacak. Çünkü e, büyük binalarda arkadaşlar büyü, siz de büyü açmanızı tavsiye ederim. Çünkü büyük arkadaşlar her yeri döküp kırıyor. Tüm, tüm kuşlardan daha güçlü. Bir özelliği yok, evet. Oradaki e, Red'in, Red'in gibi bir özelliği yok. Orada kırmızı kuşun adı Red arkadaşlar. Büyük olan değil. Arkadaşlar şu büyük yumurta çok işe yarıyor. Bakın. Baksanıza. Kocaman delip geçer. Gördünüz mü arkadaşlar ya? Ben büyük kuşu alın demiştim. Bakın büyük kuşu aldık. Nerelere nerelere getirdik.
Arkadaşlar oyun bozuldu. Neyse. Oyun bozulmadı da orada ses kaldı. O da bozulma gibi oldu. Hadi açıl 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 açıl. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar böyle yerlerde şu kuşu kullanın. Küçük kuşu. Şöyle şuradaki görüyorsunuz, şu tahtaların tam ortasından şey yapın ki o eğer oraya e, şey yaparsanız arkadaşlar, hmm, oraya ateş ederseniz e, ne oluyor tabii ki de oradaki onları tutacak şeyler gidiyor. Bakın arkadaşlar, gördünüz herhalde. Bir kart kazandım. Bu atışı da yine e, küçük kuş redle yapacağım. Arkadaşlar sadece bu red ismini biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Aa, roket uçtu. Hatta roket patladı. Arkadaşlar bir de yakında eğer bu video otuz beş otuz iki bin beş yüz atarsanız e, yeni bölümü gelecek arkadaşlar. Bir de şey bölümü de gelecek, Dendimen. Dendimen'i belki bilenler, bilenler vardır. Sizin için en baştan başlayacağım. Tabii ki de ben bayağı oynadım. En baştan başlayacağım sizin için. Bu arada bu benim telefonum arkadaşlar. Annemin telefonu falan değil. Sonra bunu YouTube'a atacağız. Tabii ki bir sıkıntı olmazsa tabii. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir annem geldi de kusura bakmayın. Şöyle. Şu an Angry Birds oynuyoruz. Hadi bakalım, şu atışı da yaptık. Ee, tabii ki de hiçbir şey olmadı. Şöyle yapalım. Arkadaşlar her yeri yerle bir et, ede, edemedik. Heh, hadi arkadaşlar. Arkadaşlar kapı ses duymuşsunuzdur. Annem içeri girdi valla, bunlar için çok özür dilerim. Bundan dolayı like, puan veya yani like kırmayın. Yani like atın. Like atın ki bunun devamı gelsin arkadaşlar. Ya abi, eğer yorumlarda ya abi bunun devamı gelsin diyorsanız otuz iki bin beş yüz like atın. Biz de şey yapalım yani. Zaten abonemiz de çok az arkadaşlar. Şöyle ileri diyoruz. Arkadaşlar. Geldik. Tekrardan yine. Şöyle arkadaşlar. Hadi oynayalım.
Bir bölüm bir dakika falan sürüyor arkadaşlar. Yani çok az. Eğer geçmezseniz bir, bir, bir arkadaşlar şey sürüyor. Bir buçuk dakika falan sürüyor. Bir buçuk dakika kadar sürecektir. Hatta iki dakika bile sürebilecektir. Bakın arkadaşlar, bunu alın diyor. Çünkü bu şeylerden demiştim arkadaşlar, altından yapın ki. Neden altından yapıyorsunuz? Çünkü altından yapınca arkadaşlar her bir şeyin altı en, en iyisidir. Eğer temelleri ateş ederseniz, bakın ben altı ateş edeceğim şu an. Şuraya ateş edeceğim. Hoppala cuppala. Hadi. Evet. Ya orası nasıl kaldı ya? Selamun aleyküm. Arabam şekil, önümden çekil. Kuşum şekil, önümden çekil kardeşim. Yine kazandık. Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Gerçekten. Ee, bu bölümü tekrardan istiyorsanız otuz iki bin beş yüz like atmayı unutmayın. Bay bay.